İşte tavşanı çağırıcı buldum.
Abi, emrettiğin gibi Duygu komiseri takip ediyorum. Yanlış anlamadıysam şu sözlendiği komiserle nişan mı ne yapacaklar?
Kardeşim toprağın altına beni hapse gönderdi. Şimdi dışarıda keyfini sürüyor öyle mi? Son demleri onun. Yaklaş. En kısa zamanda. En kısa zamanda bitireceksin işte.
Tamam abi.
Ölmeden önce en son benim adımı duyacak. Ertuğrul abim selam var diyeceksin.
Tamamdır abi, anlaşıldı.
Hazır halim ben olacaktım ama artık fark etmez. Çok yakında. Karanlık mezarın toprağı yutacak seni Duygu komiser. Çok yakında.